Evet sevgili dostlar, bir önceki videolarda depremle ilgili çok konuştum. İçimiz yanıyor malum. Artık çok daha fazla girmek istemiyorum. Yani anlattım. Seferberlik olması gerektiğini, yani tüm milletin bir seferberliğe girmesi gerektiğini. Ve ikinci videoda, bir önceki çektiğim videoda yine aynı anda yayınlayacağım. Bunun bir milli güvenlik meselesi haline geldiğini, bu cehaletimizin, depremde yüzümüze çarptı Allah böyle. Bunun bir milli güvenlik meselemiz haline geldiğini, bunu görmemiz gerektiğini, halk olarak, millet olarak bu işe sahip çıkmamız gerektiğini anlattım. İçimdekileri döküyorum. üç beş kişiye faydası olursa ne ala. İngiltere'den, İngiltere'de iş yapmak isteyenlerle ilgili ya da İngiltere'yi bakanlar, İngiltere'yi gözleyenlerle ilgili, İngiltere'ye bakanlarla ilgili şöyle haberleri paylaşayım. Fazla uzatmadan bugünkü video serimizi bitirelim. İngiltere'de gündem tabii ki bizimki gibi deprem falan değil. Yani depremle ilgili ufak tefek haberler var. Onları da paylaşacağım. Depremi anlatıyorlar, ediyorlar. Mesela ben e, geçenki videoda, seferberlik videosunda şuna söylemiş, şuna söylemiştim. Demiştim ki İngiltere'deki e, şöyle bir devletin şöyle bir yaklaşımı var ya da böyle bir kültür var demiştim. Herhangi bir yerde büyük bir facia yaşansın. Mesela Almanya'da bir tren kazası olmuştu bundan on sene önce. İşte buradan bir heyet hemen gitmişti. Trenleri, oradaki kaza nasıl oldu bilmem ne bilmem ne araştırdı. Sonra geldi burada raporladı onu bilmem işte akademisyenler gitti çalışmalar yaptı demiştim bir önceki videoda. Ve demiştim ki eminim İngiltere'den de bir ekip şu bu depremi araştırmaya gider. Hani bir ekip değil de hatta onlarca ekip, bir sürü şu an üniversite bizim depremi araştırmak için e, mutlaka gider diye. Meseleyi sadece şey olarak görmeyin. Yani jeolojik olarak söylemiyorum. Buradaki psikolojiyi araştırmaya giderler, çocuklarla ilgili araştırmaya giderler, ailelerin durumunu, ekonomik durumu, bu binalar nasıl gitti, inşaat mühendisliğiyle ilgili, mimarlıkla ilgili, şehir planlamacılığıyla ilgili vesaire vesaire. Medyanın yaklaşımıyla ilgili bak emin olun buradaki onlarca üniversitede birimler hemen şu anda doktora öğrencileri bilmem ne araştırmaya başlamıştır. Çünkü çok ciddi buradan burslar falan alırlar ve o, da, o araştırmalar devletin buradaki politikalarını oluşturmaya başlar vesaire vesaire demiştim. Yani buna benzer bunu kısa olarak söylemiştim. Aha da bir dostumuz, beni izleyen e, bir kardeşim buraya bana linkini yolladı. <laughs> Var dedi, sen söyledin. Cambridge Üniversitesi bir ekip gönderiyormuş şu anda ve oradaki e, depremin, yani Kahramanmaraş merkezli depremin can kayıplarının sebeplerini, binalardaki hasarların sebeplerini araştırmak üzere ve bunu bir akademik çalışmaya döndürmek üzere gidiyorlarmış. Bir Türk akademisyen de var yanlarında ama başkanı e, İngiliz bir adam. Yani dolayısıyla dediğim gibi adamlar bun, buradan da bir ders çıkartıp bunun sonucunda da bir yere gelmeyi, yani oradan aldıkları dersleri de kendi hayatlarında, kendi devlet hayatlarında kullanmayı iyi beceriyorlar açıkçası.
Lloyds, Lloyds diye bir banka var. Çok büyük bir, sadece banka değil bir finans kurumu bunlar. Bunlar demişler ki İngiltere'nin finansal itibarı işte son bilmem kırk elli yılın en dibindeymiş. Zaten enflasyon son kırk yılın en kötü noktasında. Mobil telefonlar, evet, hayatımız tabii enflasyon çok ciddi etkilemeye başladı. Yani şu an enflasyon bu ay mesela İngiltere'de yüzde sıfır nokta altı daha düştü. Beklentiye göre biraz daha aşağıya geldi. yüzde on nokta sıfır bir falan, şimdi okurum birazdan haberde. Ee, ama bize yansıyan enflasyon da yüzde kırk yüzde ellilerden aşağı değil. Bu tabii ben de bunu önce yanılıyordum. Yani böyle Türkiye'de de böyle ya, şimdi yüzde kırk diyor, yüzde elli diyor ama halka yansıyan farklı. Tabii o sepette bir sürü şey var. Yat da var, yok mücevher de var, şu da var, bu da var. Oradan kaynaklı imiş. Sonradan anladım ben de. Yani aslında orada enflasyonu biraz çok genel olarak ele alıyorlar. E, halkın kullandığı sık tüketilen mallar üzerinden bir enflasyon yapıldığı zaman İngiltere'de de yüzde kırklardan aşağı bir enflasyon yok şu anda bence. Biz görüyoruz yani, yani bencesi yok. E, mobil telefonlarda da çok ciddi bir artış bekleniyor şu anda ve artıyormuş zaten. Enerji faturalarına destek gelecekmiş. Ne kadar destek gelecekmiş? Şansölyemiz, burada şansölye deniyor. Ekonomi Bakanı Jeremy Hunt, hane halklarının Nisan ayından itibaren enerji faturalarıyla ilgili ekstra destek alma ihtimalinin düşük olduğunu söylemiş. Pardon, ben yanlış okudum haberi. Hmm. Tipik bir hane halkı için enerji faturaları yılda iki bin beş yüz sterlinden üç bin sterline çıkacak. Bakın düşün, iki bin beş yüz sterline çıkmıştı ki daha önce bu bin sterlinleri geçmiyordu yılda. Bizde de öyleydi yani. Biz aylık yetmiş seksen sterlin elektrik ve doğalgazı birlikte ödüyorduk. Ama e, şu anda iki yüz sterline rahat buluyor. Yani iki bin beş yüz sterline yaklaşıyor işte. Şimdi diyor ki daha da artacak diyor. Ve biz devlet olarak destek de vermeyeceğiz. Ha, haberiniz olsun diyor Ekonomi Bakanımız Jeremy Hunt. B B C'de bir analiz haber, haber var. Birleşik Krallık enflasyon oranı ve yaşam maliyetleri neden artıyor diye. Uzun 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 haberler yapmışlar. Yani iki bin ondan beriki enflasyon oranı işte en yüksek noktaya, hatta son kırk yılın az önce söylediğim gibi en yüksek rakamına ulaşmış. Hmm, bakın mesela enflasyonu en çok artıran rakamları B B C'de çok güzel haberde analiz etmişler. Ev giderleri ve e, az önce söyledim ya, ev giderleri ve e, faturalar yüzde yirmi altı nokta yedi artmış. Ha şimdi biraz daha benim hissettiğime yakın bir noktaya geldi yani. Yemek ve içecekler yüzde on altı nokta yedi artmış. Bence biraz az olmuş yıllık. Restoranlar yüzde on artmış. Bu olabilir. Restoranlar çok yükseltemedi çünkü.
Çünkü müşteri kaybederiz diye yani yükseltemediler. Mobilyalar yüzde dokuz nokta iki artmış. Sağlık harcamaları yüzde altı nokta üç artmış. Sağlık harcamaları biz nerede? Devlet burada sağlığa bir şey harcamıyoruz ki. yüzde altı nokta iki ne artmış? Herhalde ilaçlar ilaçlardır yani. Giyim kuşam yüzde altı nokta iki. Diğerleri diye bir beş nokta sekiz. Alkol ve sigara beş nokta bir. Ee, eğlence kültürel işte tiyatro miyatro yüzde beş. Eğitim yüzde üç nokta iki. yüzde üç nokta bir transport artmış mesela. Ulaşımla ilgili. Demek ki işte otobüs biletleri şunlar bunlar. İletişimde communication diyor yüzde iki nokta dört artmış. Overall'da da yüzde on nokta bir diyor. National Office for National Statistics. Okuyamıyorum da bunu. Mesela ha bakın çok güzel bir detay var burada. Bakın İngiltere'deki enflasyonda kalemleri söylüyor. Süt yüzde kırk beş artmış. İnanılmaz bir şey. Süt çok ciddi tüketilen bir şey. Ee, zeytinyağı yüzde kırk dört nokta altı. Şeker kırk nokta dokuz. Diğer yiyecekler diyor. Bunun içerisinde e, ne demiş? İşte undu, şuydu, buydu yüzde otuz yedi nokta altı. Normal süt yüzde otuz yedi nokta iki. Öbürkü az yağlıydı. Peynir yüzde otuz beş nokta iki. Wow, benim peynirler yüzde otuz beş artmış. Ondan sonra başka neler var? Yumurta yüzde yirmi sekiz nokta sekiz artmış. Zaten yumurta meselesi haberlerde de vardı. Yani şimdi ben önümde listemi almamıştım o haberi ama Dünya Sağlık Örgütü de uyarıyor. Kuş gribi meselesi dünyayı sarabilir diye. İngiltere'de çok ciddi sıkıntı yaşanıyor. Yumurta bulamıyorsunuz. Marketlere gidiyorsun yumurta olmuyor falan yani böyle. Normal un yüzde yirmi yedi nokta altı artmış. Soslar vesaire işte baharatlar yüzde yirmi yedi. Tereyağı yüzde yirmi yedi. Mineral water şey su. E, gazlı sular yüzde yirmi iki. Etli et ürünleri yüzde yirmi bir nokta dokuz. Hazır e, gıda yüzde yirmi bir. Marmelatlar, reçeller yüzde yirmi bir. E, makarna yüzde yirmi nokta sekiz. Dondurma yirmi nokta sekiz. Patates yirmi nokta üç. Vay vay vay. Bakın çok güzel bir şey olmuştu. Detaylı vermişler. Ekmek yüzde on dokuz artmış. Ekmeğimizle oynuyor bu İngilizler. Ekmeğimizle. Ee, sütlü ürünler. Yoğurt yüzde on sekiz artmış. Ee, başka neler var? Şöyle bakayım, bir sürü var. Margarin yüzde on yedi artmış. Ee, domuz eti bile yüzde on altı artmış. Normal beef diyor. İşte nasıl anlatayım? Steak demiş, köfte demiş, burger demiş. Bunlar yüzde on dört nokta yedi artmış. Crisps, yani bizim chips dediğimiz çocukların yediği yüzde on dört nokta yedi artmış. Hissediyoruz yani, çocuklar aldığı için biliyoruz bunları. Çay çok fazla tüketilir İngiltere'de. O yüzde on üç artmış. Pizza yüzde on iki artmış.
Mesela pirinç yüzde on bir. Bayağı var. Yani bu işte bu bizim. Yani ben demek istediğim buydu. Ben bunları daha önce bir geçen sene bakmıştım. Ee, bu sepete baktığınız zaman yani bizim hayatımızı etkileyen İngiltere'de bu. İşte Türkiye'de de bu. Şimdi normal vatandaş diyor ya, ya yüzde kırk dört enflasyon mu olur? Ben yüzde yüz, yüzde iki yüz arttı falan diyor. İşte sepeti, kendi sepetini kendin kuracaksın yani. Neye harcıyorsun? Onlar zaten aşırı artıyor. Şimdi depremde bizim Türkiye'de ekonomik olarak çok ciddi sarsacak yani öyle gözüküyor. İnşallah bir çıkış yolu olur. Buradan böyle bir zıplama olur. Yani bir dibi görmeden yukarıya çıkamayacağız herhalde. Çikolata yüzde dokuz artmış. Vesaire vesaire. Uzatmayayım. Maaşlar da e, enflasyona ayak uyduramıyor imiş resmi istatistiklere göre. Enflasyon yüzde on nokta beş artmış ama maaşlar normal özel sektörde yüzde yedi nokta üç, e, kamu kurumlarında yüzde dört nokta iki artmış. Ve adamlar isyan ediyor canım. yüzde üç fark var. Düşün, özel sektörle enflasyon arasında yüzde üç fark var ve adamlar isyan üstüne isyan ediyor yani. Ya ya. Dert de büyük İngiltere'de. Son kırk yılın en yüksek fiyat artış seviyesine ulaşmışız. Hatta kırk beş yılın en yüksek seviyesine ulaşacağını söylüyorlar. yüzde on nokta beşten yüzde on nokta bire düşmesine rağmen ve büyük bir resesyon bekleniyor. Ya ben piyasadaki tabii restoran sahibi ya da dükkan sahibi, iş sahibi arkadaşlardan da duyuyorum. Bir durgunluğa doğru, bir kere daha bir durgunluğa doğru gidiyor. Bir geçen sene de olmuştu bu. İkinci bir durgunluğa daha doğru gidiyor. Bu haberi tam okumadım. Şöyle hızlıca okuyayım. Az önce baktım sadece. Bir Purple Bricks diye bir online e, burada bizim sahibinden nokta com gibi değil ya. Bu emlak, tamamen emlak sitesi. Bu Purple Bricks, şöyle habere baktım hızlıca da. Bir tabii bununla ilgili bir soruşturma yapılmış. O da var. Onun etkisi de var ama yani bu tabii İngiltere'de de şimdi büyük sektörler var. Şimdi Türkiye'de büyük sektör dediğiniz zaman hep böyle inşaat sektörüdür. Yani bir numara inşaat, iki tekstil, üç turizm falan böyle görülür. Şimdi oh Allah'ım böyle bütün müteahhitler böyle ellerini şey yapıyorlar. Hafriyatçılar ellerini oh diyorlar. Bu depremden bize ne iş çıkacak falan diye böyle milletin ağzının suyunu aktığını zaten konuşuyorsunuzdur. Kendi aranızda biliyorsunuzdur. Şimdi İngiltere'de de inşaat sektörü büyük bir sektör. Fakat burada daha büyük sektörler var. Yani adamlar ülkenin her tarafına e, bütün sektörleri yaymışlar. Otomotiv, of, yazılım, of, finans zaten dünyayı etkileyen bir finans sektörü var. Dünyanın en büyük bankaları burada. Sigortacılık, dünyanın sigortacılığın merkezi burada. İşte deniz ticaretiyle ilgili, deniz hukuku ile ilgili hukukun merkezi burada. Gümrükleme ile ilgili merkez burada. Uluslararası vergi hukuku ile ilgili merkez burada. Anormal bir para yağıyor yani burada. Ve ülkede böyle büyük büyük sektörler var. Zaten turizm, eğitim. Ya eğitim tamamen bir ihracat kaleminin içerisinde. Yani Yurt dışı İngilizcesini satıyor ya bu adamlar. Ciddi bir kalem yani. Bizim onların İngilizceyi sattıklarından daha az bizim total turizm gelirimiz. Bunların normal turizmi zaten saymıyorum bile. Belki yedi sekiz katı bizimkinin. Belki on katı. Ve bir de paralı insanlar geliyor buraya. Şimdi bu sektörler var. Bunların içerisinde tabii ki emlak sektörü de büyük bir sektör. Mortgage'ler, işte faizler, şunlar bunlar burada hemen haberlere yansıyan şeylerdir. Bu Purple Bricks de zarar ediyormuş ama bunlara tabii bir dava açmışlar. Bir e, vergi kaçırma vesaire davasından bahsediyor biraz. Hızlı geçiyorum. Ve e, aynı zamanda şu anki o resesyondan, emlak fiyatlarının düşüşünden, şundan bundan alıcı, a, alışverişler azalmış ve Purple Bricks de en yüksek hisselerine göre, yani yüksek hisseleri yükselmiş yükselmiş, en son çakılmış, yüzde doksan sekiz çakılmış. Neyse işte zenginin derdi bizim çenemizi yoruyor. Ben size daha güzel bir haber söyleyeyim. bin dokuz yüz on altıda kaybolan mektup yüz yıldan uzun bir süre sonra Londra'da bir adrese gelmiş. O adreste tabii o eski ev yok. Onun yerine flatler yapılmış. Yani daireler, evler yapılmış. Gelmiş o adreste karı koca genç bir çift varmış. Onlar da şaşırmışlar. Allah bunu bin dokuz yüz on altı yazıyormuş ama iki bin on altı zannetmişler önce. Sonra bir açmışlar. O ondan sonra tarihçilere mektubu emanet etmişler. Yani herkesi dalga geçiyor. Royal Mail geç de olsa çalışıyor diye yani posta servisi. Burada posta servisine çok kızarlar. Ee, işte çok geç gönderiyor, kaybediyor, bilmem ne yapıyor falan filan diye. Bizim posta servisini görseler. <laughs> Ve bir sürü uluslararası şirket, Eurovision'da çıkan bir habere göre, bu B B C'den de alıntılanmış olabilir. Ee, uluslararası birçok şirket, IKEA, işte Amazon, Chobani var bizim Türk e, kurucusu olan, Allianz, ondan sonra bir sürü kurum ne yapmışlar? Deutsche, Deutsche Telekom, Alman herhalde bu Telekom. Binance var ya, bu Bitcoin'ciler iyi bilirler. O falan Türkiye'ye destek olmak için bir yardım kampanyasına başlamışlar. İngiltere Kralı üçüncü Charles Londra'daki Türkiye ve Suriye toplumuna destek vermek için bir e, Türk toplumu bir merkezi ziyaret etmiş. Londra Türk Gönüllüleri Derneği'ni ziyaret etmiş. Orada tanıdığım bir arkadaşı da görüyorum. Fotoğraf çekiyor orada. Kral Charles'a da bizim klasik kulplu Türk çay bardağımızdan ikram etmişler. Normalde çok yüksek protokol falan olur böyle şeylerde ama burada çok mütevazi bir ortam var yani gerçekten güzel. Premier Lig'den depremzedelere bir milyon sterlin bağış. Yani her yerden bağışlar geliyor. İngiltere'de Rum Ortodoks kiliselerinde depremzedeler için bağış toplanmış. Ne kadar toplanmış? Şöyle bakalım. Yazıyor mu bir rakam? Göremedim açıkçası. Yüzden fazla kilisede depremzedeler için bağış toplanmış. Bütün okullarda toplandı bu arada. Yani biz de gönderdik. Bütün böyle penny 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 yani kuruş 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 topluyorlar. Onların hepsini gönderiyorlar. Böyle bin pound toplayınca sevindirik oluyorlar yani. Acayip seviniyorlar. Güzel bir şey. Bin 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 hepsi e, gayet de güzel. E, güzel hareketler bunlar. Bakın İngiltere ayrıca Dışişleri Bakanlığı depremzedeler için yirmi beş milyon sterlinlik bir yardım paketi daha açıklamış. Daha önce bir otuz beş kırk milyon sterlin bir göndermişlerdi. Yani bir paket olarak.
Ve bir avukat var. Ee, neydi ismi? Yaşar Doğan. Ee, daha önce de böyle birkaç Ankara Antlaşması ile ilgili farklı haberlere konu olmuştu. Çıkıyordu böyle. Biraz şey oluyor tabii bunlar. P R hareketi oluyor ama neyse o demiş ki şimdi şöyle bir durum var. Daha önce de söylemiştim. İngiltere'de ee, Rus şey Rusya savaşı olunca, Ukrayna'da savaş olunca İngiltere ne yaptı? yüz bin tane yüz bin Ukraynalı kişiyi buraya getirdi. Özel bir vize çıkarttı. Hop altı ay içerisinde hepsini buraya çekti, aldı. Daha çok tabii kadınlar ve çocuklar da bunlar. İngiltere'de büyük bir eleman açığı olunca e, şu anda da millet bastırıyor. Tabii işte Maraşlı, Elbistanlı burada çok fazla. Londra'da acayip fazla insan var. Pazarcıklı vesaire. Onlar da bastırıyorlar. Diyorlar ki biz akrabalarımızı getirmek istiyoruz. Çünkü zaten gelmek istiyordu adamlar. Bir vize bulsak da gelsek diye bakan on binlerce insan var o bölgede. E şimdi e, burada da böyle bir şey doğdu yani. Böyle bir talep doğdu. E, bu avukat arkadaşımız da hemen iki tane mektup hazırlamış. Demiş ki bunları milletvekillerine gönderin. E, baskı oluşturabilirsiniz. Hani zannetmiyorum demiş böyle bir şey çıkacağını ama e, ben de çok zannetmiyorum ama küçük bir ihtimal çıkabilir yani. Küçük bir ihtimal. Öyle söyleyeyim. E, geçelim bu haberi. Bir, bir futbolcu var malum Hatayspor'da Christian Atsu diye e, müteveffa vefat etti orada şeyde depremde. Bununla ilgili de Premier Lig'de e, ondan sonra daha önce tabii hangi takımlarda oynamıştı bu hemen bakalım. Chelsea'de ve Newcastle'da oynamış. Onların hepsi bu beyefendiyi anmışlar. Toprağı bol olsun diyelim bizler de. Evet. İngiltere'den şimdilik haberler bunlar bu haftalıkta. Haftaya muhtemelen haberlere Türkiye'den devam edeceğim. Türkiye'ye geliyorum nasipse. Haftaya Türkiye'de görüşmek üzere. Türkiye'de benimle işi olanlar. Biraz gezeceğim. Toplantılarım var. İstanbul, Ankara, Denizli, Konya, başka nerede? Afyon'a gideceğim. Bursa'ya gelmeyi planlıyorum nasipse. Yani böyle bir iki üç hafta e, Türkiye'deki işlerimi yapacağım. Oralarda beni izleyen dostlarım varsa bana bir selam versinler özelden. D M'den yazsınlar bana. Görüşürüz. Bu sefer biraz böyle zaten deprem sebebiyle hepimizin moralleri bozuk. Biraz hasbihal ederiz. Herkese İngiltere'den selamlar, sevgiler.